İşaret geliyor. doksan dakika başlıyor. İki takıma da başarılar diliyoruz. Volkan Koçaloğlu Orduspor'un savunmasında. Volkan Okumak hücuma dönük bölümde. Şimdi Anıl Taşdemir. Anıl düzeltti. Anıl vurdu. Harika bir gol. Müthiş bir gol Anıl Taşdemir. Henüz ikinci dakika. Olağanüstü bir gol Anıl Taşdemir'den. on beşinci golü bu sezon Anıl'ın. Şimdi ceza sahası içi açı dar, geriye doğru. Top oyun alanında, Anıl düzeltti. Anıl vurdu, direkt yerde gitti top. Ardından savunmada Önder. İkinci pozisyon. Yine Anıl aldı. Penaltı noktası geriye bıraktı. Şut etkisiz. Direğe çarpıp yerden oyun alanına döndü. Anıl Taşdemir. Landel'e. Landel'den Subasic karşı karşıya. Branimir Subasic iki sıfır. Branimir Subasic on ikinci dakika iki sıfır. Subasic'in golü. İkinci golü derken buldu Orduspor. Subasic ve Ozan birlikte yükseldiler. Eren aldı şimdi topu. Eren, Abdülhamit, Eren, Eren ceza sahası. Eren üç sıfır oldu. Anıl Taşdemir düzeltelim. Anıl ikinci golü. Anıl yine girdi ceza sahasına, attı golünü. Ve topu kalecinin altından ağlara gönderen isim oldu. Skor üç sıfır oluyor bu golle. Alişan arkadaşlarını uyarıyor. Hakem Yunus Yıldırım tek kişilik baraj, Landel'e geriye çekilmesini söyledi. Volkan uzak noktaya doğru, kale boş ve top ağlara gidiyor ve Önder Turacı'nın golü üç bir oldu. Savunmadan çıktı Önder, topu ağlara göndermeyi başardı. Dilşot Rahmatullayev tek top bir kez daha Rahmatullayev, şut şansı, sert vurdu ve gol geldi. elli birinci dakika üç iki. Oyuna ikinci yarıda girdi. Müthiş bir gole imza atıyor Dilşot Rahmatullayev. Dilşot Rahmatullayev işte Sezer'le duvar pası. Yayın hemen dışı vurdu, kaleci Alişan'ın müdahalesi yeterli değil. Top köşeden ağlara gidiyor. Skor üç iki oluyor. Şanlıurfaspor çıkıyor. Atilla savunmanın arkasına sarktı. Volkan açtı. Atilla üç üç. Müthiş bir gol Atilla. Oyuna ikinci yarıda giren iki oyuncusunun golleri, skorla denge geliyor.
Golü farklı açılardan izliyoruz. Atilla çok şık bir gole imza atıyor. Salih pası geçmedi. Dilşot girdi araya. Volkan. Atilla offside yok. Ortadan Sezer hareketlendi. İki kişiyle geldi. Üç kişiyle geldi Şanlıurfaspor. Sezer kaleciyi yatırdı ama kaleye vuramadı topu. Şimdi Volkan aldı, kaleci Alişan. Landel yine topla hareketlendi. Landel vurdu kaleci ve korner. Orduspor'un ikinci yarıdaki en net fırsatı. Eren aldı topu. Eren sol ayak. Eren şut şansı bulamadı, pasını verdi. Şimdi şut geldi, top ağlara gitti. dört üç. dört üç Orduspor üstün. Yine Eren. Anıl. Yine Anıl, yine Anıl. Üçüncü golü Anıl Taşdemir'in. Volkan Okumak topun başında. Kullandı korneri. Alişan çıktı, aldı. Yunus Yıldırım doksan dakika bitti diyor. Şanlıurfaspor Orduspor mücadelesini Orduspor dört üç kazanıyor.